İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Vivo Y otuz altı telefonlarında klavye ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan alt tarafta sistem kısmı var. Buraya giriyoruz. Buradan diller ve giriş kısmına giriyoruz. Burada dokunmatik klavye yazan kısım var. Klavyelerin olduğu bölüm. Buraya giriyoruz. Buradan ekran klavyelerini yönet kısmı var. Buraya giriyoruz. Buradan Gboard klavyeye giriş yapıyoruz. Buradan aşağı kısma iniyoruz. Emojiler ve çıkartmalar kısmı var. Buradan emoji hızlı satırını buradan açabilirsiniz. Simgeler içinde emojileri buradan aktif edebilirsiniz. Yazarken öneriyi göster kısmından emojiyi açabilirsiniz. Burada mesela hani köpek yazdığınız zaman mesela hani köpek emojisi çıkacaktır. Buradan emoji önerilerini aktif edebilirsiniz. Buradan bir emoji yazdığınız zaman herhangi bir emoji önerisi alabilirsiniz. Normalde burada yazdığımız zaman köpek çıkmıyor ama buradaki kısmı açtığımız zaman gördüğünüz gibi köpek simgesi çıktı. Bunu açtığınız zaman üst kısımda emoji satırı açılacaktır. Bunu açtığınız zaman son kullandığınız emoji görüntülenecektir. Burada görüldüğü gibi.